Yok gelmedi de size hikayesini sizden bahsetti demedi.
Dur bakayım, yüklendi mi?
Ee, çocuklar hoş geldiniz kahvaltımıza.
Demesi lazım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler Fikri abi.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ee, sevgili izleyenler, e, aslında böyle bir şey yoktu. Bu aniden gelişti. Ee, sağ olsun Deniz kızım derim, diyetisyen. Kızım gibi de Deniz Özhan. Ee, ve benim ayrı değerlerim dediğim Ereğli F M'in e, güzide personeli, D J'leri, sorumlusu, her şeyleri Arzu e, Tekin ve az sonra aramıza katılacak Yusuf Zobar. Hadi dedim gelin bir arada bir kahvaltı yapalım. Ee, sağ olsunlar kırmadılar, geldiler. Beğendiklerini de söylediler.
Vallahi ellerine sağlık, harikaydı.
Daha ne olsun?
Sağ olun çocuklar, Allah razı olsun. Ee, dediğim gibi hani bu sohbeti size de sürpriz olsun diye söylemedim bu programı.
Evet, evet.
Program değil aslında, gerçekten doğaçlama. Ee, hani dedim bu arada e, işte izleyenlerimiz de hem bizi böyle bir arada görsün hem de aklına takılan sizin mesleklerinizle veya yaptığınız işlerle ilgili kısa sorular oluyor. Onları e, hem açarım hem de bu, bu vesileyle izleyicilerimize de aktarmış oluruz diye düşündüm. Mesela Arzu'dan başlayayım hemen. İşte Arzu, e, sen D J'sin. E, me-, basın mesleğinin içinde çok önemli, çok farklı bir yerin var. Ama sadece D J'likle kalmıyorsun. Aynı zamanda, e, reklam sorumluluğunu, hatta kuru-, kurumun müdürlüğünü yürütüyorsun. Yani üst üste şeyler, görevlerle be-, e, bezenmiş bir haldesin. E, şeyden başlamak isterim. Yani reklam potansiyeli ve şehir, e, nasıl, hele hele bulunduğumuz günde, e, nasıl bir değerlendirme yaparsın buna? Çok kısaca.
Çok kısa hemen söyleyecek olursak, yani Ereğli aslında potansiyel olarak çok yüksek ve çok, e, bunu kaldırabilecek bir ilçe, şehir. Ereğli çok gelişmiş bir şehir her şeyden önce. Ama şu anda içinde bulunduğumuz işte pandemi sürecini geride bıraktık, bir sene oldu vesaire ama hala pandeminin izlerini, e, böyle yavaş yavaş silen, böyle sindire sindire silen esnaflar var. E, ticari, e, kaygıları olan şu anda insanlar var hala. O dönemin izlerini silmeye çalışan. E, bulunduğumuz sürece de gelirsek Eylül ayı ma- malum okullar açıldı, sonbahar geldi. İşte okul masrafları, katlanan, her gün giderek artan fiyatlar, e, buna bir de faturalar eklendiği zaman, e, biz de zaten hani ticaret yapan insanlarla, kurum sahipleriyle çalıştığımız için şu anda bir piyasada durgunluk var ama ben inanıyorum ki Ekim ayında daha iyi olacak.
Evet.
Umutsuzluk yok.
E, bir soru daha soracağım ama bu arada bağlantılı soru Deniz'e de sorayım madem, e, yeri gelmiş. E, senin sektörün de farklı bir sektör. Yani evet, insanları, çoğu insanı cezbediyor gibi bir sektör ama, e, ihmale müsait bizler için, insanlar için ihmale müsait.
E, ötelemeye de müsait bir sektör. E, şu ortamda sen ne düşünüyorsun piyasalarla, ekonomiyle ilgili?
Ya, tabii, eee, ş yaz dönemi bizim için biraz daha, eee, durgun geçiyor ama biz genelde insanlara sağlık sektöründe hizmet verdiğimiz için Ereğli bu konuda çok bilinçli, eee, bir potansiyele sahip. Yani sırf sağlıklı beslenmek için bile diyetisyene başvuran insanlar var artık. Yani zayıflamak için ya da hastalığı için değil ama ben beslenmeyi bilmiyorum, nasıl beslenmeliyim diye gelen insanlar da var. Eee, bizim sezonumuz şimdi artık, eee, eylül, ekim, kasım, bir de mart, nisan, mayıs, yani son dakika Türk insanında böyle bir zayıflamaya, kilo vermeye yönelik bir
Vardır, vardır.
Evet, evet.
son dakika Var, aynen öyle, var.
<laughs> Köprüden önceki son çıkış dersiniz siz hep, değil mi?
Eee, keyifli gidiyor, güzel gidiyor. Eee
Mesela e, yani benim gibisini düşün, işte göbek olmuş böyle bir hale gelmişim. Geliyorum Deniz beni zayıflat, bana kilo verdir diyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun anda, yani bu adam nasıl zayıflatacağım dediğin oluyor mu?
Yok, yani hiç öyle dediğim olmadı ama tabii başarısız olduğumuz, ııı, kişiler de var. Yani bu ne kadar kişinin hazır hissettiği, hazır olduğuyla alakalı. E, ben çünkü çok açık sözlü bir diyetisyenim, öyle olduğumu düşünüyorum. Yani yapamayacaksa o dönem ona hazır olmayabilir ama bir niyet etmiştir başlamak için. Eee, yapar, yapamaz. Kimisi de ben asla yapamam diye geliyor. Ben yapabileceğime inanmıyorum ama bir deneyeyim diyor.
Evet.
otuz kırk kilo veriyor, gidiyor. Yani biraz kafada bitirmek lazım bazı şeyleri.
Evet.
Seni de biliyoruz Fikri abi, zamanında her sabah düzenli yürüyüşlere çıkan, eşofmanıyla fit gezen bir insandın.
Evet. Güzel. <laughs> O yok, o kadar değil.
Araya araya pandemi girdi, o girdi, bu girdi, biraz ihmal ettik.
<laughs> Evet.
Bugün niyet olsun o zaman bugün.
Rahatsızlıklar falan gibi tabii.
Evet.
Bugün ayın kaçı hemen bakalım. yirmi iki Eylül
Eyvah, yakma, yakma
Eee
Perşembe.
beni. Yakma beni
<chuckles>
Hafta sonu da biraz relax olsun.
Arzu.
Önümüzdeki hafta.
Değil mi?
Yakma beni Arzu.
Önümüzde yani ne Fikri abi yürüyüş ya.
Evet. Pa pazartesi
Ee, tamam başlayacağım.
Yürüyüş.
pazartesi yürüyüşlere, yürüyüşlere.
Ben, ben, ben de çok ihmal ettim. Ben de başlayacağım.
Şeylere başladım bu arada. Ee, İzliyorum, kaçırmıyorum. Ee, sosyal medyayı çok güzel kullanmaya başladım.
Evet.
Nereden çıktı fikir?
Eee, Reels artık Instagram'a kaydı bizim, eee, potansiyelimiz.
Evet.
Yani her meslek için geçerli aslında baktığımızda ve Reels'ler ciddi ön plana çıkmaya başladı Instagram ortamında, yani sosyal medyada.
Hı hı.
Eee, bir başladım, geç bile kaldığımı düşünüyorum. Herkes söyledi, çok geç kaldın, daha önce yapabilirdin diye ama vakit de yoktu.
Evet.
Şimdi biraz daha o işe vakit ayırdım. Biraz daha sosyal medya anlamında, eee, girişimlerde bulundum.
İnşallah bir... Ben beğeniyorum.
Beğeniyorsanız ne mutlu bana.
Ben
Beğeniyoruz
<chuckles>
beğeniyorum.
ama sosyal medya okey. E, teknoloji çağı, sosyal medya olmazsa olmazımız ama Ereğli F M'de önümüzdeki günlerde zaten kahvaltıda da istişare ettik. Güzel bir program bizi bekliyor Deniz Hanım'la birlikte.
Evet.
Evet.
Sosyal medya bir tarafa, radyo her zaman. Deniz Hanım çok iyi bir radyo dinleyicisidir aynı
Evet, kesinlikle.
Şimdi oraya
zamanda.
Ay, çok teşekkür ederim.
gelecektim. Bu arada ufaktan o e, jingle'ı söylemesi de çok ilginç.
Evet, evet, Doruk ya bir jingle, Ereğli F M'in jingle'ını seslendirmiş.
O evet, evet, o çok ilginç. Onu evet.
Paylaşacağım az sonra.
Onu bul, şimdi buradan dinleteceğiz hemen. Bul.
Dinle, tamam, bulayım.
Ereğli F M. Çok güzel
Şimdi,
<chuckles>
söylemiş.
şimdi e, güzel bir yere geldik. Ereğli F M hakikaten, yani Ereğli'deki her radyomuz değerli. Bunu kesinlikle söyleyebilirim ama Ereğli F M yani bir veya birkaç daha e, farklı gidiyor.
Bu tabii e, sizin mücadelenizle gidiyor. Mesela bakıyorum, dinliyorum, çok ciddi güzel, çok güzel konuklar alıyorsunuz şehir dışından. E, çok çeşitli sanatçılar alıyorsunuz. E, bu bağlantıları kurmak zor mu oldu? Çünkü siz aynı zamanda Türkiye'de bildiğim kadarıyla, siz derken sayın siz diye söylemiyorum, sen benim kardeşim kızımsın. Siz derken radyoyu kastederek söylüyorum.
Fikri abicim, estağfurullah. Tabii ki, tabii.
E, Türkiye genelinde de sanırım internet üzerinden ciddi bir dereceler elde ettiniz.
Kurum. Evet.
İyi bir yere geldiniz. Bunu nasıl başardınız?
Şimdi e, yaklaşık üçüncü yılımız da olacak. Ereğli F M'de bir e, yönetim kadro değişikliği oldu. Yönetim kurulu başkanlarımız aynı, idari kadromuz, yayıncı kadromuz, ekibimiz tamamen revize edildi. Bu başarıyı öncelikle çok çalışmaya ve emeğe bağlıyorum. Yani kesinlikle şu anda Ereğli F M'de dinlediğiniz her şarkıda yani buram buram emek var. Mesela bugün bir şarkı çıkmış, hemen bakıyoruz. Şarkı dijital platforma düştü. Bakıyoruz bizim kategorimize uygun mu, formatımızdan geçer mi, güzel mi? Hemen şarkıyı alıyoruz. Sonrasında zaten o şarkının işte, e, müzik, e, yani temsilcileri, P R lansmancıları var. Bunlar da Türkiye'nin başarılı radyolarını, böyle Anadolu'da isim yapmış belli başlı başarılı radyoları arıyorlar. E, bağlantıları kurdular bizimle. Ve, e, yaptığı bağlantıdan sanatçı çok memnun kalıyor. Diyor ki çok memnun kaldım, mutlaka orayı bir sonraki şarkıda istiyorum. Diğer isim diyor ki işte Yusuf Bey ağırlıyor atıyorum, ben ağırlıyorum. Çok memnun kaldım, Ereğli F M'e mutlaka bir sonraki şarkıma yazın, hatta ilk bağlantıda yazın diyor. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde kulaktan kulağa başarı duyulunca çok şükür böyle
Kapıyı sen aç.
Hemen açıyorum.
<laughs>
bir sonuç ortaya çıkıyor.
Hemen açıyorum.
Evet. E, tabii mutlaka.
Yani biz memnun oluyoruz bu sanatçıları ağırladığımızdan tabii ki ama bize ulaşıyorlar. Yani bize ulaşıyorlar.
Dönüş, dönüş, dönüşler nasıl oluyor? Yani şunu demeye çalışıyorum. E, programlar, e, programlar, e, evet bu
Öğle yemeğinden buradayız ya.
Herhalde.
arada Yusuf Sobar geldi.
Evet, Yusuf Sobar geldi bu arada, yetişti.
Sevgili izleyenler, o da yayınımıza katılacak.
Evet, evet.
Evet.
E, Yusuf hoş geldin. Şu anda yayındayız.
Hoş bulduk.
Buyur.
Evet,
Allah Allah.
Şöyle, buyur.
evet, evet.
Şöyle.
Öğle yemeğine de buradayız.
E, tabii geniş de bir şeyiniz var.
Evet.
Müzik, e, e, ne diyoruz ona?
Repertuarımız çok geniş.
Repertuarınız çok geniş.
Evet, evet, evet.
Bunun bir de maliyeti var size herhalde.
Maliyeti var. Şimdi, e, dinlediğimiz her şarkının telif bedelini ödüyoruz. Müzik birliklerine üyeyiz. E, yaklaşık, e, beş tane müzik birliği ödemesi yapıyoruz ve bunlar da günümüz şartlarında çok hatırı sayılır ödemeleri olan yüksek rakamlar.
Evet.
E, ama şimdi mesela ben, e, şu şarkıyı çalmayayım, şu sanatçıyı çalmayayım dediğinizde o müzik birliğine ödeme yapmayacaksınız. Ama o, o müzik birliğinde sadece bir tane sanatçı yok ki.
Evet.
Bazı sanatçılar var ki ben çok etik bulmuyorum. Atıyorum A müzik birliğine üyelikleri varken B'ye de var.
Hı.
E biz de ne yapıyoruz? E, en iyiyi sunmak adına, kaliteyi vermek adına, hani dinleyicilerimiz için her geçen gün yeniliklerle karşılarına çıkmak adına müzik birliklerine evet hatırı sayılır rakamlar ödüyoruz.
İki tarafa birden. Arzu, her şeyi bir kenara bırak da Yusuf'la program yapmanın zorluğunu yaşıyor musun?
E, öyle. <laughs> Vallahi yaşıyorum.
Yaşıyorsun.
Yaşıyorum ama nasıl yaşıyorum söyleyeyim.
Onu evet, evet, evet.
Şimdi e, canlı frekans programımız Kasım ayında inşallah iki yaşına girecek. Dedim fikir benden çıktı. Ya dedi e, abla dedi süper olur dedi. E, güzel olur dedi. Dedim böyle olacak böyle olacak. Şu an program zaten yürüdü gitti çok şükür elhamdülillah.
Çok güzel gidiyor, evet.
Ama e, iki yaşına girecek. Bakın ben her çarşamba şunu diyorum. Yusuf jenerik giriyor hadi. Konuşacak mıyız? Yayın var mı? Her çarşamba bir kere bana bu espriyi yapıyor.
Burada kesiyorum seni.
Ah bitti.
Buyur. Şimdi cevap ver bakalım.
<laughs> Hadi bakalım hoş geldin.
Nasıl gidiyor bu tür programlar, birlikteki programlar?
Biz kahvaltıya geldik, aynı zamanda röportaj vermeye gelmiş sandım.
Vallahi işte sürpriz buydu.
Sürpriz, sürpriz bu muydu?
Sürpriz buydu.
Evet.
Ciddi bir e, kayıt alıyoruz şu anda.
Hı.
Ama samimi ciddiyet bu. Yani e,
Hı.
Canlı yayındayız bu arada.
can soğanla devam ediyoruz.
Instagram'dayız.
Aa.
Ee, süper akıyor ya.
Evet. Nasıl gidiyor e, program?
Ya güzel gidiyor. Hem birlikte yaptığımız hem de bireysel olarak yaptığımız her iki program. Güzel yani, sonuçta herkes e, ya biz sevdiğimiz işi yaptığımız için e, hiç zorlanmıyoruz. Hani derler ya, herkes sevdiği işi yapmalı diye. Yıllardır hani alıştık mikrofona, e, mikrofon olunca zaten dayanamıyoruz.
Şeyi nasıl ayırıyorsun?
Anında bir gidiyor.
Mesela şimdi senin çok da güzel bir spor spikerliğin var, sunuculuğun var.
Evet.
E, bu konuda derecelerin de var, onu da biliyoruz. Çocukluğundan beri o fotoğrafları da hiç unutmuyoruz zaten. Hep görüyoruz sosyal medyada.
Evet.
Hep mikrofon aşkın var. Ama spor, sporda başka bir aşkın var senin, spor sunuculuğunda.
Evet.
Orada ne hissediyorsun? Yani kendini o, o sahanın içine mi atıyorsun?
Hı.
O sunumu yaparken nasıl beceriyorsun? Nasıl başarıyorsun onu?
Ya o da küçüklükten geliyor aslında.
Çünkü bu başarı, gerçekten başarı.
Belki genel bir tekrar olacak. Bazı e, arkadaşlarım röportajlarında söylemiştim. Ya tamamen bu e, meslekle aynı anda başlayan bir aşk. E, fena değil. E, lisansım da var aslında. Kötü top da oynamadığım halde hani böyle ilkokulda sınıflar arası müsabakalarda he, oynamak yerine hep böyle sahayı gören en yüksek yere çıkıp maç anlatırdım.
Hiç top oynadığını görmedik de neyse orası sende kalsın.
Çocukken de bu böyleydi. E, yani o günlerden bugünlere e, geldiğimi söyleyebilirim. Tabii bunda e, takımlarımızın elde ettiği başarılar. Mesela hiç unutamadığım Çanakkale'de bir Zonguldakspor'un ikinci lige çıktığı o maçla birlikte e, daha çok benim heyecanım, şevkim arttı. Ve e, fırsat buldukça hem Zonguldakspor'un bu sene kısmetse Ereğli Belediyespor'un maçlarını anlatacağım. Ya e, ikisi de aynı duygular e, besliyor bende. Yani maçın heyecanı, e, radyo yayınlarının heyecanı aynı, e, bende değişen yok bir şey.
Fark ediyor musun? Konuşması ne kadar düzelmiş.
Evet, evet.
Birçok kelime yutuyordu. Neyse.
Maçın heyecanı bence bir tık önde. Ben onu görüyorum.
Şöyle, orası orada şöyle orada bir e, seyirci var.
Bir tık, bir tık önde.
Yani mesela stat ne kadar dolu olursa olsun benim şevkim o kadar artıyor mesela. Bu mesela geçtiğimiz hafta bir Zonguldak cezalıydı. Boş tribünler, hiç ses çıkmıyor.
Evet.
Ben de beni de etkiledi bu durum.
Zevk aldınız.
Ama dolu tribünlerde, e, dolu, tribünler dolu, o seyircinin sesi kulağına geldiğin zaman ben de daha şey maç
Ne kadar kibarlar, değil mi Fikri abi?
Peki dün
anlatıyorum.
Ne kadar kibarlar.
efendim? Tabii canım.
Vallahi.
E, ya ekran, ekran.
E dün, dün sen radyoda ahkam kesiyordun.
Yani bana neler söyledi dün orada canlı yayında.
Ahkam kesiyordunuz Sayın Zobar dün canlı frekansta ama.
Ya. Peki, peki dün, dün bu arada tabii e, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
E, programınızda Aşk Efsa Derneğimize de yer verdiniz. Müzik e, Sanat Kurumu Derneğimize. E, sağ olsun bütün arkadaşlarımız, gruptaki, koromuzdaki bütün arkadaşlarımız, şefimiz dahil beğendiler ve çok teşekkür ettiler.
Hmm, evet.
Bunu ileteyim.
Eksik olmasınlar.
E, evet, e, onun için bu tekrarını bekleriz. E, tabii Aşk Efsa deyince hemen döneceğim diyetisyenime. Çok, e, çok iyi bir diyetisyen olduğunu biliyoruz artık Ereğli'de. Hani bunu da sırf böyle hani laf olsun diye söylemiyorum.
Çok teşekkür Tabii ki.
Çok konuşuluyorsun, çok biliyorsun. Ama benim bilmediğim bir yönde bugün kahvaltıda öğrendik.
Evet.
Çok da iyi sesin varmış, hatta derecelerin varmış.
Evet.
Evet.
Hatta seni Aşk Efsa Musiki Derneği'ne götürmeyi düşünenler bile olmuş. Birisi Fikri Kapan.
Oldu, evet.
Ee, mesela sahne yarışmalara mı katıldın? Ne yaptı diye deriz.
Tabii daha önce, eee, ortaokul döneminde yarışmalar, eee, düzenlendi, eee, ortaokullar arası. Biz de Türk Sanat Musikisi, eee, dalında birincilik kazanmıştık.
Oo, çok iyi.
Aynı zamanda, işte, o zaman, eee, Neslihan Evişen müzik öğretmenim, buradan kulakları çınlasın, çok değerlidir. Eee, müzikaller falan yaptık okulda. Yani Ereğli'de ilkti aslında. Eee, keyif aldığım bir hobi. O zamanlar çok beni yönlendirmişti değerli öğretmenim. Ama, işte, nasip olmadı. Nasip diyetisyen olmaktaymış. Hobi olarak ama, eee, yani kendim de söylüyorum ama be mevcut bir gruba üyeliğim, eee, katılmışlığım yok.
Hobi olarak, evet. Mesela o birinci o elde ettiği şarkıdan bir kuble şöyle, bir kublecik bir şey hadi. Hadi bir
Güzel,
Eyvah!
kublecik bir şey.
güzel.
Hani sıcak sıcak.
<laughs> Fikri abi, e eşlik edersen
Evet.
Edeceğiz,
olur.
Ederim. Sen başla, ben ederim.
edeceğiz, edeceğiz. Yalnız bırakmayız.
Eşlik edersen olur.
Evet.
Şimdi uzaklardasın. Gönül hicranla doldu.
Ne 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 ne.
Hiç ayrılamam derken
Ne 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 ne.
Kavuşmak hayal oldu.
Kavuşmak hayal oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar sağ olun.
Vallahi bravo.
Çok teşekkür ediyorum. Önce kahvaltıma katıldınız.
Bir dakika, bir dakika. Deniz Hanım.
Abi müthiş.
Yani o kadar program yaptık. Şimdi onuncu programı, onuncu programı devirdik.
<laughs> Eyvah, konu başka yere gidiyor. <laughs> Evet.
Artık on iki mi oldu, on üç mü oldu, on dört mü oldu bilmiyorum. Nicelerine ama ya sizinle o kadar program yaptık. Ya bir şarkı arasında Arzu Hanım ya böyle böyle hani ben de bir şarkı söylerim vesaire hiç muhabbetimiz olmadı.
İşte fikri kapan, işte fikri kapan farkı burada.
Demek ki hep evet.
Evet, aynen.
Yani
Bravo.
Müthiş.
Ya Yusuf'un söyleyecekleri vardır
Evet.
evet, ha
bence.
Yo bence.
Çok kısa konuştu.
vardır, vardır.
Futbol, mutbol bitti olay yani.
Mesela evet dur. E, şunu da söyleyeyim. Sen neden bize o kadar çok takılıyorsun Yusuf programda?
Size derken?
Bana ve Doğan Gönüllü'ye, dernek başkanımıza.
Eğleniyorum. En çok hoşlandığım şey o.
Niye bizimle eğleniyorsun? Başka bir şey bulamıyor musun eğlenecekte?
Nasıl?
Bizimle başka bir şey bulamıyor musun eğlenecek?
Kameraya bakıp konuşur musun?
E, ş- bence bundan mutlu olmalısın.
Evet, Doğan Bey'e buradan bir şeyler söyler misin?
Bence bundan mutlu olmalısınız. Çünkü insan sevdiklerine takılır, sevdikleriyle espri yapar.
Ekran, ekran.
Ee, her ikiniz de hakikaten ikimiz de e, çok seviyoruz.
Sağ ol, biliyoruz.
Ee, yani Ereğli'de mesleğin başından bu yana e, tanıştığım için mutlu olduğum, hep işte bir büyüğüm, bir abim var dediğim insanlarsınız. İnsan hep sevdiklerine takılır.
Evet, evet.
Yani başka açıkçası takılacak kimsemiz yok. Çünkü e, takıldığımız insanlar e, farklı dönüş yapabilir bize. O, o samimiyeti bulamıyoruz başkasında.
Espriyi herkes kaldıramaz.
Sizde buluyoruz. Evet, evet, evet.
Kaldıramıyor, kaldıramıyor.
Ha, ciddiyet var mı belli konularda?
Olay bu. Yani herkes kaldıramaz.
Evet, ciddi oluyoruz bazı zamanlarda. Belli konularda ciddiyiz. Şimdi onu sonraki konuşmalarda açarız. Yani e, biz size değer veriyoruz. Siz de gençlere değer verin istiyoruz. Bunu bekliyoruz sizden.
Ha diyor ya, görev mi bekliyorsunuz bizden?
Yok. Görev.
Yani şey mi diyorsunuz, bırakın biz mi gelelim diyorsunuz?
Nereye?
Yusuf
Yani
Yok yok, bir süre
adaymış zaten.
yayınlarımız.
daha başınızda kalın, sonra her şeyin bir zamanı var.
Sonra defolun gidin diyorsunuz değil mi? Yani sonra.
Ay estağfurullah.
Bir yere, seni bir yere göndermeyiz.
<laughs> Öyle olur mu?
Fikri abi bana sordun Yusuf'la çalışmak ne kadar zor
<laughs>
Evet, evet.
diye. Aynı soruyu kendisine sormayı düşünüyor musun?
Ee, sordum ama o e, güzel dedi orada.
Hani Arzu'yla çalışmak ne kadar zor diye sor.
Onu sordum ama yine hadi sormuş olalım.
Bence bir alamadım.
Öyle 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 bağlayalım.
Bir kate, bir katakulliye geldi o.
Öyle bağlayalım şimdi. Evet, programı öyle bağlayalım.
Yok spor.
Program değil de sohbet öyle bağlayalım. Evet, Arzu'ya sordum. Yusuf'la çalışmak nasıl? Soruyorum Yusuf'a, Arzu'yla çalışmak nasıl?
Ah, göz teması kurmayacağım ben.
Cevabını duymadım. Herhalde kayıttan duyacağız.
Belki de evet.
Ya, e, hem kolay hem zor. E, yani bir anda bir anda e, güp güneşlik bir hava bir anda gök gürültüsüne dönüşebiliyor ani.
Oh, zorlanıyor şu an, zor yer. Oh, oh.
E, ama alış ya o da bana alıştın mı?
Çok iyi, çok güzel benzetme ama.
Alıştı. Ben de ona alıştım yani. Öyle e, bir sıkıntı yok. Herhalde kendisinin de benden bir şikayeti yoktur.
Allah daim etsin. Ben benim gördüğüm kadarıyla çok iyi.
Yani bazen şu oluyor ya e, radyoda hani bu e, işte radyoda bazen böyle e, vericiden kaynaklı ses düşüyor falan. E, hiç nedeni yokken hani Bazı stresler her yerde olabilecek şeyler oluyor. Tamamen bunu bir nazara bağlıyoruz.
Evet.
Çünkü çok şükür ki çok güzel işler yapıyoruz.
Çok şükür. Çok çok.
Bizi de çekemeyenlerin çok olduğunu biliyoruz. Onların bazen nazarı değiyor. Her sabah kahvemde koca koca gözler Fikri abi.
Merak etmeyin, çekemeyenlerin nazarı değmez,
Evet.
Evet, evet. Koca
seven,
Hakikaten nazar nazar değiyor.
koca gözler. Bende
sevenin nazarı
Ben
çok göz var ha.
değebilir.
nazara
Söyleyeyim
<laughs>
inanıyoruz yani.
vallahi bende çok göz var.
Evet, hakikaten var.
<laughs> Çok göz var.
<laughs>
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, sevgili
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
değerim Arzu, sevgili değerim Yusuf, sevgili kızım Deniz.
Vallahi sağ olun.
Kahvaltıma katıldınız. Hakikaten çok hoşuma gitti.
Harika. Harikaydı her şey.
Ee, ben de hakikaten hiç bilmiyordunuz. Böyle bir sürpriz yapayım istedim size.
Evet.
Evet, evet.
Siz de bunu o kadar güzel götürdünüz ki, yani bu biraz da ayrı beceri.
Hatta ben deneme kaydı zannettim.
Ee,
Gerçekten Deniz Hanım deneme kaydı yapacağım dedi. Ben böyle çayımı falan içiyorum.
Bayağı.
Hiç sandalyemi falan çek.
Ben de çay
Baktım
şimdi ben
falan arada.
kayıt bitti yani.
bir şey, bir şey itiraf edeyim o zaman.
<laughs> Doğal bir
Hayır, deneme kaydı yapar, yapayım
Bir şey itiraf ediyorum.
doğal bir
dediniz.
Evet, bir şey itiraf ediyorum.
doğaçlama olsun.
Ben deneme kaydına başlamıştım.
Evet, söylediniz.
Ama baktım çok güzel gidiyor.
Akıyor.
Akıyor.
Ama ben de
<laughs>
Dedim akıyorsa gitsin.
hiç böyle istifimi bozmadım.
O arada Yusuf'un gelmesi iyi oldu.
Nasıl olsa deneme
Evet.
Denk geldi.
kaydı dedim.
Evet.
Evet, evet.
Evet, böyle bir sohbet yaptım. Adına da KAPAN'la sabah kahvaltı sohbeti koydum. Bakalım Yusuf buna ne diyecek?
Allah!
A, süper.
<laughs> Acaba tamam.
İnşallah tekrarı olur. Hepinizi çok
Harika.
<laughs> Çok güzel.
seviyoruz.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Bravo.